Dünyanın en ünlü tıp kitabını yazan kişi bir zamanlar meraklı, küçük bir çocuktu. Fakat zekice soruları çağları aşacak kadar büyüktü. Bu bölümde tıbbın babası, büyük üstad, filozofların prensi lakaplarıyla anılan, aynı zamanda bir astronom, bir matematikçi, bir edebi şahsiyet olan İbn Sina'yı tanımak için yolculuğa çıkıyoruz.
Özbekistan'ın Buhara kentinde dünyaya gelen İbn Sina'nın çocukluğuna odaklanan 3 sezonluk bir dizi çekilmiştir. Dizi, İbn Sina'nın yalnızca zekasını değil, aynı zamanda merhametini ve etrafına faydalı olma arzusunu işler. Hazreti Peygamber'in de ifade ettiği gibi insanların en hayırlısı insanlara faydalı olandır.
Dizi, Buhara'nın sosyal yapısını ve tarihi atmosferini izleyiciye etkili bir şekilde aktarır. İbn Sina'nın matematik problemlerini hızla çözmesi, kitaplara olan düşkünlüğü işlenir. Yaşıtları tarafından anlaşılmaması sebebiyle aslında biraz da yalnızdır.
Medreseye girdiğinde hocası Kuşyar'ın onun zekasını fark etmesi önemli bir kırılma noktasıdır. İbn Sina'nın bir sorunu çözme fırsatı bulduğundaki esas amacı ise hayır işlemektir. Çünkü bilgi gurura değil, hayra vesile olmalıdır. Bu sahneler de bize gösteriyor ki merak eden, düşünen ve değerlerine sahip çıkan bir çocuk ileriki yıllarda dünyayı değiştirebilir.
İbn Sina'nın dizideki mükemmelliyetçi, titiz ve azimli kişiliğine dair hayatında birçok hatıraya rastlıyoruz. İbn Sina bir gün bir dil bilginiyle tartışmaya girer. Bilgin, İbn Sina'nın dil konusunda bilgisinin bulunmadığını söyler. Bunun üzerine İbn Sina 3 yıl boyunca çalışarak dil alanında üstün bir seviyeye ulaşır. Sonunda dil bilginiyle tekrar görüşerek öyle ki onun kendisinden özür dileyecek bir duruma seslenir.
18 yaşındayken saray hekimliğine getirilen İbn Sina, Batı Avrupa'daki tıp çalışmalarında Hipokrat'ın şöhretini gölgede bırakacak ölçüde bir otorite olarak görülmüştür. Meşhur El Kanun Fit Tıp ve diğer bazı eserleri 17. yüzyılın sonlarına kadar ders kitabı olarak okutulmuştur.
İbn Sina asırlarca İslam felsefesine hakim olmuş bir filozoftur. Peki İbn Sina felsefesini böylesine başarılı kılan gerekçe nedir? Yunan felsefesini eleştirel bir zihinle yeniden kurmuştur ve bunu İslam hakikatiyle uyum içinde yapılandırmıştır. İşte bu yüzden o hem Doğu ve Batı'nın düşünce dünyasını şekillendirmiş hem de akılla imanı bilgece bir araya getirmiştir. İbn Sina, İslam'ın altın çağına altın bir imza atmıştır.